Sütçüler Sarp Dağı için saat ikide kalktık, hazırlandık. Şimdi arkadaşlarımız alacak, saat üçe on var. Isparta Sütçüler Sarp Dağı zirvesi için yola çıkıyoruz. Arabayı aşağı bıraktıktan sonra ormanın içinden şöyle dik bir şekilde tırmanmaya başladık. Bu çamlığı geçtikten sonra biraz daha kolay. Burası maşallah güzel dikmiş. Yolda karşılaştığımız çoban abimiz Hasan abi yukarı zirveye, yaylaya çıkıyormuş. Koyunları da arkasından geliyor. Manzaramız böyle. Gün ağardı. Çamların arasından kurtulduk şöyle. Yukarıya bitirdik mi ondan sonrası yolun yarısı bitti demek. Çamlık mevkini bitirdik.
Var ama yok, daha bal yok. Bal sezonu yeni başladı.
Aşağıda görülen Yeni Beydilli.
Yok, aramaya çıkacağım dağlara.
Mehmet abim geldi. Çamlık'tan çıktık.
Vardır orada. Suyu da gelip şimdi bal koydum.
İslam Başkan, Çoban abilerimiz, Durmuş abim. Yolun yarısı bitti. Buradan şöyle sırta atlayacağız.
Şifa niyetine bir de adım.
Evet. Tırmanışımızda yukarı çıktığımızda bir yarık gördük. Süleyman abi, ne var burada?
Gel.
Ayılar mı geliyor buraya?
Eskiden insan duruyordu. Geliş gidiş oturuyorsun.
Allah Allah.
Çay demleyebiliyorsun burada.
Evet.
Bak şuraya bak. Kozalak var hazır.
Oo.
Odun var hazır. Buz gibi delik. Ya
Of, tam kamplık he.
yaz için uygundur. Kış için uygun değil.
Oh oh oh. Sinek çok ama mağara gibi.
E var gibi yani işte. Eskiden bura dağdan inenler çökelekleri koyuyormuş. Yağ, yağı çökelek.
Çökeleklere.
Bura yolun yarısı diye buraya getirip koyuyormuş.
Oh.
Sonra gelip götürüyorlar.
Oh manzaraya bak. Evet. Dik rotadan tırmanmaya başladık. Başkanım geldi. Mehmet abi arkada. Manzaramız. Durmuş abi. Böyle yamaca doğru çıkıyoruz. Sarp ana zirveden sonra iki iki buçuk kilometrelik bir yürüyüşten hemen sonra Tenderek zirveye doğru Biraz yorulduk. Başkanım zirveye doğru çıkıyor. Burada bir burası var, Tenderek zirve. Bir de başlangıçta Sarp zirve var. Oraya dönüşte uğrayacağız. Fotoğraf çekilip devam edeceğiz. Burası biraz yordu sıcakta olunca. Ben de şöyle yavaştan tırmanışa başlıyorum. Oh, bayağı dik. Başkanım tırmanıyor. Hava güzel şansımıza. Dört buçuk saat gibi bir sürede buraya ulaştık. İlk defa geldiğim Sütçüler Sarp Dağı zirvesini yaptıktan sonra ondan iki iki buçuk kilometre uzaklıkta olan Tenderek zirvesine dik bir çıkıştan sonra ulaştık. Evet, toplam dört buçuk saat gibi bir faaliyet sürdü. Şu en son düzlük bizi biraz yordu. Öyle güzel bir manzarası var. Dümdüz bir alan, hiç zirve gibi değil. Dönüşte de Sarp zirvede fotoğraf çekilip devam edeceğiz inşallah. İlk bizi karşılayan zirve iki bin beş yüz rakımlarda. Burayı da zirve sayan var ama gerçek zirve şöyle sol taraftan iki iki buçuk kilometre gidip Tenderek zirvesi. Orayı yaptık. Şimdi böyle inişe geçiyoruz. Evet, inişimize devam ediyoruz. Mehmet abimi bekliyoruz. Böyle güzel bir manzara eşliğinde kuruyan bir ağacımızı seyrederek gölgede biraz dinleniyoruz. Böyle bu taraftan birazdan ormana doğru giriş yapacağız. Manzarası çok güzel. Evet, son orman etabını da tamamladık. Çamlıktan çıktık. Araçların bulunduğu noktaya doğru iniyoruz. İnişte şöyle bir ormanın içine girdik. Sonra rotayı takip ettik. Patikadan yavaş yavaş indik. Saat iki elli. Programımız bitti. beş buçuk altıya doğru başladığımız faaliyetimiz iki ellide bitti. Kazasız belasız çok şükür. iki bin beş yüz elli metre zirvemizi yaptık. Diğer zirveye de uğradık. Orası gerçekte zirve değil ama görmüşken ona da uğradık. iki bin beş yüz rakımlarında o da. Programı bu şekilde bitirdik. Şimdi keyif zamanı.